Bakalım bir hız testi videosu çekeceğim. Bakalım kaç yapacak motor. G P S'i açtık. Ha. Hadi gidiyoruz bakalım. Hadi saatler abi. O sarı da arabayla gelmiş. Ünal! Bu ne hal lan? Kask yok kafada, hiçbir şey yok. Ünal sıkıntı yaşarsın bak ha. Evet, bugün e, hız testi yapacağız. Motolux Africa King elli C C diye geçiyor. Ama ben zaten bunu alırken sıfır aldım. Hiç oynama yapmadım üzerinde. Hala orijinal motorunu kullanıyorum. on üç bine geldi kilometre. Ama toz yapmış ha. Motoru biraz güçlü yani. elli C C değil bu. Belli ki yüz C C en düşük. Bakalım kaç yapacak. Yolumuz çok uygun bir yol değil. Güzel bir hız yaparsak çok tatlı olur. Yollar ne kadar bozulmuş ya buralar. Savaş alanı gibi olmuş. Şimdi motorun debriyajı biraz sıyrık. Kap motorlarda farklı bir debriyaj sistemi var. Onun etkisi olur illaki. Bakalım. Güzel bir hız yapalım da. Şöyle şuraya gelmesi lazım. Şu an telefondan da açtım tabii G P S'imi. Şimdi burada ekranda görülen yanlış manlış denebilir. Evet. Evet. Şu an yüz. Önemli olan G P S. Evet. Sallansın bakalım. Bak. Bugün kafa sallamaya başladı. Aferin oğlum. Şimdi hemen şurada G P S'imize bakalım. Hmm. İbre'de yüz gördük. Burada seksen altı gördük G P S'te. Bence güzel bir değer. Ama ben daha önce e, yüz görmüştüm G P S'te. Ama biraz daha dik bir yerde tabii yani. Bu, bu yol düz bir yol. Geldiğimiz yol. Bence de güzel bir değer yani.
Daha sonra yine deneriz. İbre en sona dayandı. G P S'te seksen altı gösterdi.
seksen altı mı?
Aynen.
Bunda kaç gösterdi?
Burada en sona dayanıyor işte yüz. Evet, iş çıkışı. Gece vardiyasından çıktık. Eve gidiyoruz. Hazır çıkmışken denedik. Hız testi videosu. Manzara güzel. Havalar bekliyor. Biraz hızlanalım. Kaç gösteriyor lan öbürü? yetmiş üç gösteriyor. Yollara bak ya. Yılan yolu gibi. Şu kamyonların yaptığı izler var ya, çok tehlikeli. Şurada atıyoruz boşa. Çiçek. Bedavadan çıkıyoruz rampaya. Hadi bakalım. Hoppa. Yine mi patlamış burası ya? Patlamış gene ya. Ananı. He, aynen. Ben bununla Dio'yu geçtim. Ahmet Burak var ya. Onda Dio var. Yarış yaptık. Dio'yu geçtim ben bununla. Ama P C X'i geçmez büyük ihtimal. Ben buradan dönüyorum. Siz de mi dönüyoruz?
En fazla yüz yediyi görüyorum. Ondan sonra kesiciye gidiyorum.
Aynen.
Dolar kaç para?
Onlara da zam geldi ya. Önceden ucuzdu da. Hadi gençler görüşürüz. Ben buradan dönüyorum. Hiç uslanmak bilmiyor bu motor ya. Ne güzel kafa.